Selamün aleyküm. Kiyanur'un mutfağına, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün el açması börek yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. Bir çay bardağı yoğurdum var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Ben malzemeleri kattıkça tek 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 söyleyeceğim. Öncelikle yoğurdumu alıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Evet, yoğurdum bardağına doldurdum. Bir çay bardağı da suyumu alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı da limon suyumu ekliyorum. 1, 2. Evet, 3 tane yumurtamın üçünün beyazı, ikisinin sarısını ekliyorum. Birini yüzüne süreceğim. 3 tane yumurtam vardı. Evet, yoğurmaya başlıyorum hamurumu. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurdum, bir çay bardağı suyum, 3 tane yumurtam, bir tatlı kaşığı tuzum var. 2 yemek kaşığı da limon suyum var bunun içinde. Evet, hamurumu tezgahımın üstüne alıyorum. 4,5 su bardağı un ekledim ben. Bakayım bir yoğurum daha alırsa ne kadar un gittiğini söyleyeceğim size. Evet, 10 dakikaya yakın yoğurdum ben hamurumu. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi küçük küçük bezeler alıyorum. Gayet küçük olsunlar. Küçük bir mandalin kadar olsunlar. Avucunuzun dolusu kadar almayın. Evet, bezelerimi tuttum. 12 tane beze tuttum. Unluyorum ve tabağıma alıyorum. Yapışmasınlar diye. Evet, bezelerimi 10 dakika dinlendirdim. O arada patatesli iş hazırladım. Onu da birazdan göstereceğim size. Evet, açmaya başlıyorum. Unla açıyorum, nişastayla değil. Evet, yufkamın inceliğini görüyorsunuz. Tezgahın üstünde incecik açtım. Bir daha basıyorum üstüne. Evet, açtığım yufkamın yarısına yağ sürüyorum, sıvı yağ.
Evet, yarısına yağ sürdüm. Yarısını üstüne kapatıyorum. Evet, patatesimi haşladım. Soğanla, karabiberle, pul biberle kavurdum. Patatesi içimden koyuyorum içine. Evet, patatesini koydum ve dışından içine doğru düre düre götürüyorum. Ortasından döndüre döndüre rulo yaptım ve tepsime alıyorum. Evet, yağladığım tepsimin ortasına koyuyorum. İsterseniz yağlı kağıt döşeyebilirsiniz siz. Evet, incecik açtığım yufkamın yarısına yağ koydum ve diğer yarısını üstüne alıyorum. Patatesi harcımdan yerleştiriyorum tekrar. Evet, üçüncü yufkamı yerleştirdim. Evet, bir tepsi böreğimi yaptım. Daha benim bir tepsi böreği çıkacak, daha bezem kaldı. Kesiyorum böreklerimi. Pişmeden önce kesiyorum. Evet, 3 yumurtamın bir tanesinin sarısını ayırmıştım. Onu üzerine sürüyorum. Evet, yumurta sarımı sürdüğüm böreklerimi fırınıma götürüyorum. Evet, patatesli el açması böreklerimi fırından çıkardım. 50 dakika pişti benim fırınımda. 180 derecede pişti. Sonra 200 dereceye aldım. Altını pişirdim. Evet, altını da göstermek istiyorum. Evet, altını da göstermek istiyorum size. Kızardı altı güzelce. Evet, böreğimden bir tane aldım. Çıtır çıtır oldular içleri. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenip abone olursanız sevinirim. Yorum da yaparsanız sevinirim.